Peki madalyonun bir de diğer yüzüne bakalım o zaman, mevduat faizleri. Malum Merkez Bankası'nın sıkılaşma politikalarıyla birlikte mevduat faizleri %50'ler seviyesine tırmanınca yatırımcıların kafasındaki o paramı nereye yatırmalıyım sorusu daha da bir önem kazandı.
Evet, ciddi bir alternatif getiri oluştu orada.
Ev mi alsam yoksa paramı risksiz faize mi koysam ikilemi hiç bu kadar belirgin olmamıştı belki de son yıllarda.
Çok doğru bir nokta. Hangikredi.com analizi bu dinamiği de güzel açıklıyor aslında. Mevduat faizleri ve benzer şekilde tahvil faizleri böyle cazip seviyelere yükseldiğinde yatırımcılar doğal olarak bir karşılaştırma yapıyor. Diyor ki konuttan elde edeceğim potansiyel getiri, yani nedir bu? Kira geliri artı beklenen değer artışı, bu risksiz faiz getirisinden daha mı iyi, daha mı cazip?
Mantıklı bir karşılaştırma.
Eğer cevap hayır ise, yani mevduat faizi daha cazip görünüyorsa, o zaman yatırım amaçlı konut talebi düşüyor. Bu kadar basit aslında.
Hatta bu durum sadece yeni alımları değil, belki mevcut yatırımları da etkileyebilir, değil mi? Yani mesela kiradaki evini satıp parasını faize koymayı düşünenler de olabilir mi?
Tam olarak öyle oluyor zaten. Kiradaki evlerin satılığa çıkarılması gibi durumlar görebiliyoruz piyasada. Bu ne demek? Bir yandan piyasada satılık konut arzı artıyor. Bu da fiyatlar üzerinde aşağı yönlü bir baskı yaratma potansiyeline sahip. Ama aynı zamanda kiralık konut stoğu azaldığı için bu sefer de kiralar üzerinde yukarı yönlü bir baskı oluşuyor.
İlginç bir denge.
Gerçekten tam bir tahterevalli etkisi yaratıyor bu durum. Yani bir taraf inerken diğer taraf kalkıyor.
Ama burada